Beşiktaş 1900 kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün Clash of Clans oynuyorum'un ilk bölümünü çekeceğiz.
Babam. Bum.
Evet arkadaşlar. Bir kuzenim vardı, ses çıkarıyor. Kusura bakmayın. Açtım. Şimdi ilk saldırıyla başlayacağım. Dolmuş, yani saldırı yapacağım şimdi. Şimdi saldır. İsterseniz eşleşme bulun. Bulun çok oyuncu. Eşleşme bul çok oyuncu. İsterseniz bu yerlere yapabiliyorsunuz. Ama buralardan kupa gelmiyor. O yüzden daha çok ben şurayı tercih ediyorum. Eşleşme bul. Çıkar ve saldırabilir. Emin misiniz? Kalkan devreden çıkmasın ya. En iyisi ben şu geçiş yoluna saldırayım. Biraz zor aslında buraya saldırmak. Kazanma ihtimalim yani çok yok ama olsun. Elimizden geleni yapacağız abi. Önce hamleye kimle başlayalım? Barbar. Barbar, barbar. Evet. Barbar kral. Şimdi duvarı yıkalım. Ah be. Yıksak ne güzel olurdu. Şimdi
Baba. Baba.
şöyle koyalım. Dediğim gibi kuzenimin sesi çıkıyor. Bu arada Çınar'ın kanalı açıldı. Tekrar söylüyorum. Adı Yağız Çınar Danacı. Altta açıklamalarda görebilirsiniz. Ezildim abi. Bu ne ya? Bu ne biçim bir şey ya? Yani. Kusura bakmayın ya. İğrenç bir şey ya bu. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, klanıma hepinizi bekliyorum. Klanımın adı Kozan 66. İyi bir klan. Lider Eylül Nesli yardı. İşte böyle. Ben 14. sıradayım arkadaşlar. Klanıma hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.